Hayrı için düşün...
Bir dakika.
Ha, dur söyleyeyim mi?
Ben az önce buraya girerken Hasan hocamla girdim.
Hı.
Hocam dedim, bu dedim binanın Çatal Oluk defasını gördüm. Bu beni çok güzel bir çağrıştırma yapıyor. Bu yakınlarda Çatal Oluk varmış dedim ben hocama. O dedi vardı dedi.
Yok, burada değil o. Yukarıda.
Ha, burada değil ama sonuçta adını koyduğu bir şey var.
Var. Evet var.
O nereden gelmiş bu adını
Bu
Hamamın yukarı yanı.
nereden koymuşlar bilmiyorum.
Çataloluk bir sizden alayım bakayım Süleyman Hocam.
Hoşuna girmişler koymuşlar.
Mahallenin hayrı için düşünüldü imarı. Mütehassıs Manisalı Bekir Kalfa mimarı. Yazı sulu çatal çeşme hoş yapıldı akıbet. Serin serin tatlı sudan içenlere afiyet.
Bu Acıpayam'da yapılan bir çeşmeyi yapılan dize.
Evet.
Evet.
Yani Acıpayam'a hayır hasenat için
Orada yazılıydı.
Kitabe gibi.
Onu silmişler, kazmışlar, yeniden bir şey uyduruk bir şeyler yapmışlar oralara.
kitabe şeklinde.
Onu da bütün yazı yazmışlar
Evet. Tabii evvel öyle değil bunlar.
Gördüm, gördüm.
çocuklar. Evet.
Ben ona yazılı şekilde Hüseyin Erdem'e verdim, belediye başkan vekiline.
Eyvallah.